Şey yapıyorlar, Truva'yı yapıyorlar diyor.
Biz de dışarıda oturuyoruz.
Biz de diyor içeride diyor, burası diyor, dışarıda oturuyor. Yani evde yapmaları gereken şeyi orada mı yapıyorlar?
O büyük denizden faydalanıyor. Bir orada
Ya diyor işte şey diyor. Ya diyor düşünsene diyor. Ben diyor 6 yaşında diyor. İlkokula gitmem lazım. Annem dışarı salmıyor diyor. Bazen diyor böyle diyor kural diyor. Kardeşim de benden 2 yaş küçük diyor. Ben diyor ikinci kattan diyor. Asma dalıma diyor. Asmanın dalına tırmandım diyor. Kardeşimi de oraya çektim diyor. Bacaklarımı şöyle gövdesine diyor sarıla sarıla diyor. Şeye sarıla diyor, aşağıya indim diyor. O diyor şimdi diyor ağacın diyor desem güneye diyor. Şey,
Ya
Ne oldu?
Alıyoruz işte ödülleri. Arkadaşlar ödülleri alıyoruz şu an. Brawl Pass Plus aldım ama burada Lemon Plus indirirseniz ücretsiz olarak alabiliyorsunuz zaten. Çok güzel bir oyun hatta. Bakın bedava.
Abi senin böyle karakterin var mı?
Var full. Burada karakterler full ve her karakterde ödülleri alıyormuş.
Göstersene. Göstersene.
Her karakterde de şeyin kostümlerim var. Her karakterde bayağı kostümüm var. Göstereceğim size az sonra da şu ödüllerin hepsini bir toplayalım hele. Evet, barları da alıyoruz. Şunları da alıyoruz. Hemen kutularımızı da açıyoruz. Bu oyunda kutular var. Sadece yerleri gitmemiş bu oyunda. Evet, 100 kroma, 100 elmas bir sürü. Ben en çok kickboxer'ları merak ediyorum. Spike, Hank, Lola, Frank, Ems. Oo! Şöyle aksesuar çıktı. Arkadaşlar aksesuar çıktı lan. Ben aksesuar çıkacağını hiç düşünmemiştim. Hemen bir Omega Box açalım hemen. Evet, burada 114 elmas var. Bayağı çok şeyimiz oldu. Evet, hemen ödüllerimizi almaya devam ediyoruz. Ben dün akşamdan hazırladım sizler için bu ödülleri. Hemen alalım. Elmaslarımız da bayağı arttı. Evet, hemen açalım. 2 tane mega kutu var. Oo, 22 elmas. Hemen bunu da açıyoruz. 5 yaz. Jean, Piper, Bunny, Buzz, Gray. 20 elmas. Bonus. Hemen şunu da alalım. Büyük kutuyu. Bundan <coughs> bayağı güzel şeyler çıkıyor. Zaten karakterle kostüm çıkması imkanı yok.
O onu anlatmaya çalışıyor. O
İmkansız onlar. Çünkü karakter çıkamaz. Çünkü bende karakterler full. Evet, hemen 200'e şunu alıyorum.
Eğer çok şeyimiz olduysa mücevherimiz, onlarla kostüm alacağım sizlerle. O mega kutu açtım yanlışlıkla. Elmasımız da baya çok. Şunu da alalım. Oo baya. Aa, ben bunu almışım. Burada iki tane. Burada Omega Box ama iki tane çok iyi. Mazer orada Edgar. Edgar'ımız. Ve bir tane karakter sizlerle birlikte fulllemek istiyorum burada. Meg'i fulllemeye çalışmıştım değil mi? Ama yapamamıştım. Edgar'ı fulllemek istiyorum. Hemen 120, 160. Abi baya çok.
Çünkü o çok şeyden fedakar.
Abi bir sürü paramız oldu. Evet, profil ikon aldık şuradan. Ama bu plus'lılar için geçerli o. Bu ikon her şekilde. Oğlum kaç tane var lan? Çarpı 3. Çarpı 3 omega box. O Kitboxer. Arkadaşlar kickboxer'ları sonra saklıyorum. En son alacağım onları. Evet, 3 taneydi sanırım. Evet. Üçüncüyü de açıyoruz. Kickboxer'ları sonra saklayacağım. Evet, buradan da geldi. Buradan da geldi. Omega Box'umuzu da açıyoruz. Abo, buradan da iki tane birikmiş. Evet, bunlar dursun. Bunları sonra alacağım. Oo! Flame 2 oldu. Let's go. Evet, burada abi bir sürü açmışız, hemen bunları da alalım. Açıyorum kutumuzu. Elmas. Evet, baya çok şeyimiz oldu. Aga be, alamıyoruz bir şey. Evet, şuradan bayağı karakterleri yükseltebiliyoruz. Aksesuarı geldi bunun. Gold'dan aksesuarlar falan alabiliyoruz. Hemen şundan bir tane daha açalım. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şuradan hemen geliyorum.
Dinleyicilerle bir şey bekleme.
Burada bir sürü şeyimiz var gördüğünüz üzere. Bunu aldık.
Sen beni kıskandın mı? Yani benim kıskanacağımı hiç düşünmezdim.
Evet, burada kickboxer seçiyorum. Şöyle ve geliyoruz, bu 3 kickboxer alıyoruz. Evet, buna tıkladık, geldi.
Sana biraz
Şimdi şunu da alalım hemen.
Şunu da aldık. Harika. O The Golden Dragon. Abi çok iyi. Hemen şuradan ne yapıyoruz? The Golden Dragon'la seçiyoruz.
Denizin sığacağı kadar.
Evet. Geldik şuraya. Efsanevilerden gitti. Abi bir sürü var. En güzeli şu, benim hoşuma gitti. Select diyorum buradan ama Shelly'e geri dönmem lazım. Evet, şu an Shelly'mizde 3 olmuş. Evet, şu an Shelly'leyim. Shelly'de de 2-3 şey gelmiş, çok güzel. Evet, ben Shelly'de şu an şurada maxlamak <coughs> istiyorum. Tüm karakterleri altın 3 yapacağım. Evet, bayağı çok kostümü var. Shelly'de de binlerce. Zaten her karakterinde kostüm var. Gold'da, burada göstermiştim bir önceki videomda da. Ama bazılarının kostümlerini değiştirdim. Fullledim bazı karakterleri. Evet, bir Barley'den kostüm alalım gelin sizlerle. Barley'de ben şunu almak istiyordum. Ama paramız yetmiyor.
Şaşalı yaşantısı ve gündem yaratan açıklamalarıyla Türkiye'nin Afrodit'i Banu Alkan, Evrim Akın'la el gezmesi
Hemen şunu şuradan aldım. Maple Barley. Ay, bunu almadık değil mi? Bunu takıyorum hemen. Şöyle bu, çünkü bu büyücü Barley ücretsiz geldi bana. Zaten Jackie'ye geldiğinde Jackie'de de bana bu ücretsiz gelmişti. Ben de bunu aldım. Şu an zaten BT21'lerimiz de full. Abi Nita'yı da fullleyeceğiz. Daha fulllemedim ama. Şu an bayağı karakterinde max level. Şu an El Primo'da da full kostüm. Şunları alamıyorum. Şu çok güzel ama şunu seçiyorum ben. Burada Onko, burada hemen şundan.
Bazı şeyler dışarıdan göründüğü gibi değildir yani. İnsanlar yılandan da korkarlar. Bence en çok korkulacak varlık aslında insan.
Lemon Box falan. Burayı değiştirebiliyorum mesela. Ne yapsam? Şurayı da. Şuraya şunu koyuyorum.
Burada
Romantik jestler.
bunu koyuyorum. 1000 çeşit karakterimiz, kostümlerimiz var.
Geride kaldı.
Ve ben şu an yapmak istediğim bir şey var. Kitimiz tam. Ben kitimi 9. seviye yapmışım lan.
Peki ünlü çiftler sevgililer gününde aşklarını nasıl harcadı?
Ben hemen şuradan Chester'a geliyorum. Chester'da bir tane kostümüm yok. Hemen ben bu Dark Chester'da alıyorum. Gerekliydi. World State Chester'dan sonra Dark Chester'ımız da var oldu. Şuradan Search'ten de Kong Search falan Search'ten alamıyorum ama Mac'ten de şunu almaya çalışacağım, sizlerle videoyu da çekip alacağım. Evet, şuradan bu var. Biodome sezonunda gelmişti. Bunu alamıyoruz. Mac'ten bir şey almayacağım. Amber'ımız full zaten. <coughs> Gümüşleri saymıyorum. Leon'un iki tane var zaten. Şunu da almıştım. Bunda logo veriyor diye aldım. Bunu da vermiyor. Şu Sally, Leon falan. Leon iyi ya. Ha, ben Leon'dan değişiklik yapacağım. Evet, şunu alacağım. Bunu alsam iyi olur. One of Leon. Ama sonra alacağım. Şu 149 elmas vererek almayacağım. Evet, Crow'da Anka Crow, Mecha Crow bir sürü var. Mecha falan. Yani Mecha'ya kalsın. Anka'ya gerek yok. He, Spike'da bunu aldım sadece. Bu çok güzel ama şunu da alacağım. Bunu da sizlerle birlikte şu şey mi 10.000 yaptığımda sizlerle alacağım. Oradaki bir sürü şey. Şurada Miko'muz, bir de şu yok ya. Alsak mı acaba? Miko'da bir tek bu yok. Huysuz Miko'yu da aldım. Şuradan Charlie'miz full, Chuck full, Duck full, Willow. Willow'da bir tane yok. Artie'de bunu alamıyorum. Zaten Brawl Pass kostümü olduğu için vermiyor. <coughs> Dükkana geldiğimde burada bir sürü Dynamite. Evet, hemen gidiyorum şuradan. Şurada olan şeyimizi alıyoruz. Evet, açıyorum hemen. 11 verdi ya, alamaz böyle bir şey. Burada player account var. Alsak mı acaba? Hiç almıyorum ha.
Çok merak edilen şatafatlı, ışıltılı yuvasında
Evet, burada bayağı işimiz bitti ya. Abi bir tane 2300 mü lan? Arkadaşlar. Hadi şu bir kupa veriyor ya. Hadi 2300 yapalım şunu.
ve gündem yaratan Açıklamalarıyla Türkiye'nin Afrodit'i Banu Alkan, Evrim Akın'la ev gezmesine nasıl damga vurdu?
Evet, şu an Lunar Flame'deyiz. Ay şöhretindeyiz yani.
Magazin D'de.
Kaç olduk bakalım. 94, 95 olacağız.
Kylie, Justin Bieber'ın karısı.
96 oluyorum şimdi.
Jenner zaten benle yarattı kendini. Annesi
Efsane şeyler geldi şu an. Brawl Pass'imiz de, Brawl Pass Plus'ımızı da bitirmiş olduk.
Sesi de ya.
Yani bitti şu an. Hepsini aldım. Bir almadığım hediye var mı diye de bir göz atayım.
Kanal D'nin programı Evrim Akın'la Ev Gezmesi, geçtiğimiz hafta
Sizlerle şuralarda bir yerlerde başladık herhalde almaya.
güzeli Banu Alkan'ın evine misafir oldu.
Evet.
Evinin kapılarını ilk kez ev sahibi Evrim Akın'la ev gezmesini açan Afrodit yine çok tarz, yine çok havalıydı.
Şu an her şeyimizi de almışız. Burada renk değişimi de var. Şu anda Gold Dragon iki tane unvanımız var. Miu Miu bizim unvanı burada The Gold.
Şöyle açalım mı?
Öyle olmaz.
Millet bu arada baktığımda ben bayağı gerideyim.
Öyle olmaz.
Şöyle açalım.
Yok. Ha, öyle.
Abi bu adam çok ileride.
Çok samimiydi.
Bu kostüm bende de var. Hayırdır.
Gerçekten Afrodit'siniz
Torara Code 6 Dix. Sneaker Artist. Sneaker Artist. O Fang olabilir.
Tanrı kadını yaratmış ve bize yollamış.
Sneaker Artist. Evet, bu Fang'miş.
Vazgeçilmez gül ağacı vitrin, içindeki binlerce lira değerindeki porselen yemek takımı, varaklı aynalar, leopar detaylar, beyaz orkideler, masmavi tüyler, evin her köşesi Banu
Evet, burada da işimiz bitti artık. Mr. P'de ne olmuşum? Dorma P. Ne? Cin'i
Onlar
Alkan'ı yansıtıyordu.
yenilemiştim.
Ve Afrodit her zamanki şıklığı ve kostüm seçimiyle yine şaşırtmamıştı. Yeşilçam'ın güzel yıldızının her açıklaması olay, her sözü magazin gündemine damga vurdu. Ve tabii ki şarkı da söyledi.
Değil miyim sanki ben?
Bakalım yeni sezonumuzda nasıl olacak? Son bir kere açıyorum.
al.
Lan yeter.
Pekmez bu da.
Beyaz beyaz orkidem.
O Brock'tan yıldız gücü geldi. Hemen Brock'a gidiyorum buradan. Brock.
Biraz evvel gitti. Bıraktı beni. Göremedim. Yok, geliyor biraz sonra çekimden. Çekimler bitsin dedi geleceğim.
Banu Alkan'ın aşk hayatı her zaman merak konusu olmuştur.
Evet, şuradan bunların hepsini artık yapacağım.
Hemen nişanlısı Kemal Yıldız'la ilişkisini soruyor Evrim Akın. Acaba başlamıştı?
Mini game oynayalım. Burada bir şey var. Burada bayağı güzel.
Kızmaz çok.
Confirm diyorum ve alıyorum. Sizlerle beraber hadi gelin bir sürü biraz kostüm alalım. Şu an koltukta birçok kostümümüz var. Şunu almadım. Bir de şunu almadım.
Durdum ama bir 15 saniye.
<coughs> Şurada bulumuz full herhalde.
İlk defa ben de buyurun.
Bro full herhalde. Evet, şunu alamıyorum. Bunu alamadık. El Primo full. Şunu saymıyorum. Brawl Pass kostüm olduğu için. Evet, Barley'de pek bir şey almadım ya ben. Barley'im boş. Poco'da en son CCTV Poco'yu aldım. Dynamite çok güzeldi çünkü. Rosa'da da evet, Charlie Rosa en son normalde şu Major Rosa'ydı. Şimdi Çaldır Rosa yaptım. Jesse'de şunu almayı seçeceğim. Şunu alacağım. Dol Jesse. Dol Jesse'yi falan alacağım. Dynamite'de evet, Thank You Mike'ı da yeni aldım. Siz yokken bayağı kostümüm var Dynamite. PSG Mike'ı da koyacağım şuraya. PSG Mike güzel. Tiki geldiğimde evet, Joker Tiki aldım. 8 bitti değiştirdim. 8 bitti, normalde şunu almak istiyordum ama vazgeçtim. <coughs> Penny'de çok kötü kostüm var diye şunu mu alsam diye düşündüm de vazgeçtim. Şunu alacağım ama şunun kostümü güzel. Onu alacağım. Carl'da pek bir şey beğenemedim. Bunu alamıyorum. Ben şunu da almak istiyorum aslında ama almayacağım. Şurada şu Leonard Carl güzel ama havasını yermiyor. Jackie'yi de aldım alacağım ama şunu da almak istiyorum. Abi Jetski Jackie. Jetski Jesse Jackie sonraki şey gasımız full zaten. Bu arada pek bir şey beğenmediğim için. The Mandok Mecha. Şu Bo'nun mekalarını da alacağım ama başka bir videoda alacağım bu Bo'nun mekalarını. Şurada şu elimiz güzel ama alamıyorum ya. Harcayacak elimiz kaldı bende. Yani Stu'da yeni kostümler alacağım. Piper'da şunu almak istiyorum. Evet, bunu almak istiyorum. Mariposa Piper'ı alacağım. Pem'de bir şeyim yok ya. Pem tatilde kötü zaten. Hiç sevmiyorum. Frank'te en son bayağı kostümümüz olduydu. Şu şu bu sonra Vanara'yı da. Siz yokken Bibi'de bir değişiklik yapmadım ya. Hey yaptım evet. Şey şunu aldım. DGBB aldım.
Bir de ya değişiklik yaptım. Neko B'yi aldım. Neni'de ağır şu çan Nani'yi alacak. Neni'yi alacaktım aslında da. Sonra dedim Sally Neni'yi al. Edgar'da Tata'yı aldım.
Banu Alkan, Hülya
Şu
Avşar ve ben Türkiye'nin en güzel kadınlarıyız demişti. Bu konuda mütevazı olmayacağının altını çizmişti.
Şu Grudge falan güzel şeyler. Griff'te bir değişiklik yapmadım aslında. Grom'da bunu dükkanda gördüm de aldıydım Frank Grom'u. Barney zaten kötü kostümlü.
Ben yeşil gözlü, sarışın, hep böyle resimlerde olur ya.
<coughs>
Hani Banu Alkan gibi kadınla evlendim.
Yılda evet değişiklik yapmıştım.
Banu Alkan getiriyor.
Colette'de yapacaktım. Şu Gladiator Colette alacaktım. Sonra vazgeçtim.
Ama Banu Alkan gibi kadın.
Belli de şunu almaya çalışacağım. Ama bu mücevher alacağım bunu.
Number one yani.
Elmasla almayacağım. Eş'te de bir tane kostümümüz yok. O da Pinyata Eş. Bunu da alacağız.
Cesur Bey bunu telefon çekti.
Lola'da en son bunu aldım. Kistune Lola'mız vardı. Sonra da değiştirdim. Sevmemizde bir tek şu yok. Bu da iki oha lan.
Biliyorum da.
Bunu almak çok zor. Bunu almaya çalışacağım. Sizler için bu Teddy Sam'i de almaya çalışacağım.
Banu Hanım'ın süslü olmuşlarla, tüylü aksesuarlarla, lüks çantalarla dolu olan odasına geçiyoruz.
Mainly'de şunu almaya çalışıyorum ama alamıyorum.
Giyiniş modasını ülkemize kim getirdi dersiniz?
Maze'imiz zaten şunu almak istiyoruz. Sizler için bunu da alacağım. Hanging full. Pirlum da full.
İnsanoğlunun aya ayak basmasından fazla izlendi.
<coughs>
123 milyon kişi ekranı kilitlendi.
Mortis'te bayağı mekamız var.
8'in Super Bowl organizasyonu nefes kesen görüntülere sahne oldu.
Kostümlerimiz de bol. Tara falan.
Tribünler podyuma döndü. Yeşil sahada yıldızlar geçidi yaşandı.
Çin'de ben daha yeni aldım. Yani son bu sabah almıştım.
Performansıyla aşırıya kaçan Usher.
Connie Max değiştirdim. İki tane yeni kostüm aldım. Mr. P'de değişiklik yapmaya çalışacağım.
Sahadaki sevgilisini hararetle izleyip aşka gelen Taylor.
Çok kötü kostüm. Şunu almak istiyorum yani. Lemon P. Ya bir illa Lemon P alacağım. Şu 8 bitti de var.
Kalan Bieber.
Bu Lemona'ya 8 bitti de var.
Gözden kaçmayan detaylar.
Bir de bu daha güzel ya. Bu bayağı güzel.
Gıybetler, eskortlar, dedikodular.
Bunu almak istiyorum.
Vegas'ta olan Vegas'ta kalmadı.
Daha Sprout'ta değişiklik.
Dünyanın konuştuğu organizasyonda silahlı saldırı şovu yaşandı.
Ya şunu alacaktım.
O anlarda neler oldu?
Bunlardan ikisini al. Bunu da alacaktım. Ama alamadım. Can. Elmasım bitmişti onun. Byron'umuzda şunu yok sadece. Bu da güçlü olduğundan almıyorum.
Çok karizmalı, çok başarılı.
Evet, Squeak'te şunun 3 tane var artık. <coughs> O Lu'da hayalimi gerçekleştirdim ama.
Yıllar
Keşke o metal parçaların üzerinde
Lu'da bunu istiyordum. Çok istiyordum. Hatta Klasik Lou'yu aldım.
O biz biri.
Ne çocuk?
Abi burada Cornel Ruffs'ta sadece bunu almışım
Herkes bilir. Metroya bile
Dizisiyle Kanal D ekranında sevenleriyle buluşmaya hazırlanan Hande Ataizi ile çok özel.
ya. Bazda şu çok kötü diye bunu aldım. Bazette Baz. Evet, Frank'te acımasız Frank de var.
Çok samimi açıklamalar, şaşkınlık yaratan itiraflar sadece Magazin D'de.
Şu an Ivy. Ivy. Beyko Ivy'yi aldım. Janet'ta ben Dark Fury Janet çok sevdiğim için
Sana bir tane.
onu aldım.
Hilal Altınmeşe bu kadar hararetli ne konuşuyor?
Şöyle Otis'te şunu alacağım ya sizlerle. Çok güzel bir kostüm o Otis'in. Bunu sizlerle birlikte almak istiyorum. Hoşuma gitti o. Alacaktım ki zaman bitiyordu.
Şevval Sam şarkıcı açıklamasıyla kimleri hedef aldı?
Ben de hemen şey yaptım.
Bazı şeyler dışarıdan göründüğü gibi değildir yani.
Bastım o Firavun Otis midir nedir onu bastım.
İnsanlar yılandan da korkarlar. Bence en çok korkulacak varlık aslında insan.
Opera GX'in reklamı yapıyorlar. Çok kötü bir...
Melis Sezen karlarla kaplı zirvede olmanın keyfini nasıl çıkarttı?
Ben denedim Opera GX'in ne kadar güzel bir şeymiş diye. Denedim ama çok kötü arkadaşlar, işe yaramıyor yani. Bakmayın YouTuber'ların öyle dediğine. Evet, geldik kostümümüzde. Ayrıca evet hemen şunu da takıyorum.
Hande Ataizi dostlarıyla koyu bir sohbette.
Bu çok güzel bir kostüm. Ve Otis.
Yüzün önünde o dakikalarda hararetli hararetli bir şeyler anlatıyor arkadaş.
<coughs> Grey'de bir şey almayacağım ya. Artı Willow'da bir tane kostüm almadım bu.
Alıyoruz sonu. Hamilelik süreciniz nasıl Burcu Hanım?
Hamilelik iyi
Çantam istemiyorum.
Kız çocuğu çok başka derler ama.
Duck, Chuck, Charlie falan yeter artık lan.
Bakacağız, göreceğiz, bilmiyorum.
Öğrendiğiniz zaman neler hissediyorsunuz?
Sandy'de bir tane kostüm almam lazım. Yani acil bir tane kostüm lazım bana Sandy.
Daha şanslı olacak erkek babalı kız çocuğu babalara daha şanslı olacak.
Sandy çok az çünkü şunu alsam acaba ben. Bu 149 olması lazım.
Herkes öyle diyor. Yani evet ya, insanlar niye bu
Öyle.
Olması lazım aslında, neyse.
erkek çocuklarına bu kadar tepkiler anlamadım.
Evet ya, yeter artık.
İleride hani böyle bir sessizlik olduğunda işte kız çocuklu derler bir de saçma bir şeyimiz vardı.
Bu videomuzdan da bu kadar arkadaşlar. Baya çok kostüm de almadım zaten sizlerle.
O galiba erkeğe dönecek. Şimdi böyle herkes aman inşallah erkek değildir diye.
Ama başka bölümlerimizde alacağım. Merak etmeyin.
Falan. Ama evet, çocuklarımız
Bay bay.